Bir tane ağaç göstereceğim size. Bu ağaç çok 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 büyük bir ağaç. Ağacın dalları yerden güç almış. Ay kuşlar kuş yuvaları yapmışlar. Ben ağacın altındayım şimdi. Dalları dört bir yanından yere doğru eğilmek zorunda kalmış. Çünkü çok ağır gelmiş. Fakat yerden güç almış ve tekrar oradan tekrar <laughs> göğe doğru yükselmiş. Evet. Ay Yüzüklerin Efendisi'ndeki ant mıydı? Entler. Onlar gibi değil mi ya? Bak. Bak böyle yerden güç almış bu dal böyle. Sonra tekrar havaya doğru çıkmış. Muazzam büyüklükte bir ağaç bu arada. Ben şu anda ağacın altından çekiyorum ve böyle <laughs> kocaman, kocaman, kocaman bir ağaç. Gerçi buradaki hemen hemen bütün ağaçlar böyle de. İşte bunların bile büyükleri. İnsanın büyüklük algısı ve yeşil algısını tamamen değiştiren bir yer.